Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle online kafa topu çekeceğim. Evet arkadaşlar, bugün online kafa topu çekiyorum sizle. Hemen maçımıza başlayalım. Ben biraz kendimi geliştirdim. O da çok az. Er meydanı var. Er meydanı var mı? Yok, er meydanı yokmuş. Amatörden başlayalım. İnşallah ezik biri gelir. Kadir kırk yedi kırk yedi K. Ekstra, her zaman ekstra zamanı alıyorum. Neyse, bir şey atmayayım. Hadi hocam ya, başlat hadi. Hay ben senin. Bom. Bom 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 bom. Hadi. Bilerek. Bak şimdi bak. Bak bak bom. Ben ben böyle. Anam. Tam bir şerefsiz. He he. Hoppala. Hoppala cuppala. Hadi. Hoppala cuppala. Çıktım hocam ya, ne kızıyorsun yani? Çok şanslısın. Ama benim kadar değil. Abi internet sorunu mu var acaba onda? Müthiş bir çıkartma. Gol olsun. Gol olsun. Yes. Hay ben senin. Abi. Gol olur. Ah be hocam. Gol olsun. Ya. Dur. Dur, ben ekstra zaman vermeyi biliyorum ya. Hocam çıkmıyor kalesinden. Göster sarı kartı. Al işte. Yok abi, çocuğun balı tuttu. Nereye bol şans? Nereye? Hay. Aa. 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 Aa.
Çok şanslısınız. Benim gibi bir proyu yenmek mümkün değil. Hadi <laughs> ya. Bir daha maç isteyeceğim. Korkacak yapmayacağım. Ha? Ya hayır. Hayır. Dur bir daha maç isteyeceğim. Normalde bu beni yenemez. İşte korkuyor. Bebe korkuyor. İnşallah arkadaşlarımdan biri vardır, onunla maç yaparım. Yok. Özel odalarda ne var? Curcuna, Er Meydanı. Hadi bir girelim bakalım. İnşallah kolay rakip çıkar. Patates çıkar şansıma. Patates. Hadi ama. Ya tamam hadi hadi. İnternet çekiyor. Hah, buradan daha iyi çekiyor. Hadi. Hadi ama ya. Of. Bir daha. Bu rakip gelecek karşıma. Aman boş ver ya, çık. Er meydanı, curcuna. Offline yaptı. Ama bu herif beni yeniyor. Öyle bir şey de var. Oo, yenersem hepsini on bin altın. Devam diyorum. Bunlar bot galiba. Ama yeneceğim. Ya, ya ben işte bundan kaybediyorum. Dur.
Şerol yaptı biliyorsunuz zaten Şerol'ü. Hadi come on. Come on. Hadi hocam. Bilerek yapıyor. Sarı kart yemem için. Al işte. Çak. Mak otobüsü yak. Ah! Vur hocam. Ya abi. Çok saçma sapan bir gol yedim orada. Bak şimdi anlayacak öyle. Gene vuracak öyle. Biliyorum. Hadi. Patates. Adama da ne çaktım be. Vurabilir. Biliyordum. yedi dört yedi dört. Hadi hocam. Bu da gol olsun. Rakip bir. Ya. Rakip hadi rakip. Ulan. dokuz dört. Fark açılıyor. Arkadaşlar size bir taktik, havadan top geldiğinde, top biraz aşağıya indiğinde rakibe vurun böyle. Top sizin önünüzde kalıyor ondan sonra. Haydi. Hadi. Tamam, rakip biri aldım onu. Kaç tane kişi ben burada? Oh. Oh. on yedi kişiye karşı oynayacağım. on yedinci de final. Sadece üstten vuruşa izin veriliyor. Üstten vuruşa izin veriliyor derken yani anlayamadım. Ha, sadece üstten atılıyor demek ki. Anladım. Klon kaleci yap. Abi rakip güçlendi. İyi defans yapıyor rakip bire göre. Ama ben sanki defans yapamam. Yok ya, online kafa topu adamı gıcık ediyor. Ya bu. Al işte ya. Gir hocam, gir. Ay, yerden gol atmak yok. Bu nasıl iş?
Ya. Neyse boş. Gir gir gir. Hop. Balacı bala. Şöyle. Tahmin ettim de yani. Çok çekişmeli gidiyor. Çekişmeli derken gol yemeyelim. Yes. yedi altı. Bu üstünlüğümüzü koruyalım. Savunmaya çekil. Bak bilerek zaman geçiriyor. Sarı kart göreyim diye. Hayır. Geri çekil, geri geri geri. Hoppala. Haydi haydi. Hay senin ben ya. Arkadaşlar bir şey yüzünden maçı kaybettim. Olsun. Tam biliyorum. Şöyle. Hadi hadi. Anca beni buzlandırıyor. Özel güç kullanamadan beni asla yenemez. Bir de ballıyken yenemez. Küçük oluyorum şu oyunu ya. Bak. Önüne gelen topu vuracaksın bak. Şöyle. Acaba web topu yeni güncellemeyi nasıl yapacak? Ya abi yemin ediyorum ki bal ya. Abi oraya çarptırıp nasıl yani bu hareketi yaptırdım merak etme. Ya abi bot olduğu belli de. Nasıl bir botsa artık. Yeter be.
Ben ekstra zaman vermesini sanki bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Ee, diğer videoya görüşünceye dek hoşça kalın.